Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Mahşer ve şefaat hakkında bir hadis-i şerif. İkrime radıyallahu anh anlatıyor. İbn Abbas'tan rivayetle. Onların göğüslerindeki her türlü kini söküp attık. Hepsi kardeş olarak karşılıklı tahtlar üzerinde oturmaktadırlar. Hicr suresi ayet 47. Gençler, gençler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle anlattı. Kıyamet koptuktan sonra mahşerde dört bir tarafı 20'şer mil olan, hiçbir yerinde ekleme, birleştirme olmayan ve Allah'ın kudretiyle boşlukta havada duran tek parça kırmızı yakuttan bir taht getirilir. Bu tahta Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh oturtulur. Sonra aynen birinci taht gibi olan sarı yakuttan bir taht getirilir. Onu da Ömer radıyallahu anh oturur. Ondan sonra aynen diğer tahtlar gibi yeşil yakuttan bir taht getirilir. Ona da Osman radıyallahu anh sırayla Hulefai Raşidin. En son aynen öncekiler gibi beyaz yakuttan bir taht getirilir. Taht yani. Ona da Ali radıyallahu anh oturur. Ona oturtulur. Onlar tahtlar üzerinde otururlar karşıda diyor ya. Efendimiz Aleyhisselam anlatıyor. Allah Celle Celaluhu tahtlara üzerlerinde zatları uçurmasını emreder. Onları alır uçar. Tahtlar bu zatları uçurup Allah'ın arşının gölgesinin altına götürürler. Orada onların üzerine güzel inciden bir çadır gelir. Bu çadır o kadar büyüktür ki yer, gök ve yedi kat göklerde bulunan ne varsa tamamı hepsi bu çadırın bir köşesinde kalır. Yani yedi kat yerler gökler. Acayip bir şey yani. O çadırın köşesinde kalır yani lokma gibi. Bundan sonra dört tane bardak getirilir. Birisi Ebu Bekir, birisi Ömer, birisi Osman, birisi de Ali radıyallahu anh Efendimiz'e verilir. Onlar da bu bardaklarla kıyametin sıcaklığında hararetleri son haddini bulan Müslümanlara su dağıtırlar. Müminlere. İşte bu ayette, demek ki okuduğumuz ayette Hazreti Allah cehennem alevlerini dalga dalga açmasını, yani alev dalgası haline gelmesini emreder ve rafiziler ve kafirler yüzüstü cehenneme atılırlar. Rafiziler, Şia yani şu anki.
Rafiz ne hocam?
Şia, Allah Celle Celaluhu o sırada o cehennemliklerin gözlerinden perdeyi kaldırır. Muhammed Aleyhisselam'ın sallallahu aleyhi ve sellem ashabının ve diğer ümmetlerin cennetteki yerlerini gördüklerinde bu kafirler, bunlar ne bahtiyar insanlar, biz ise azgınlarız diye pişmanlık duyarlar. Sonra da cehennemin derin çukurlarına atılırlar, gayya kuyusuna. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kalbinde bir hardal ağırlığı kadar iman olan hiçbir kimse cehennemde kalmayıp şefaatle çıkarılır, şefaatten çıkarılırlar.
Şeyh İmam Aliüddin Zendüsi zikrediyor ki Said İbni Muhammed Eşteruşi Fakih Zahid'den dinledim. O Kelbi'den, o da İbni Salih'ten, o da İbni Abbas'tan işitmiş ki şu ayet-i kerime bu manayı ifade etmektedir. Meallerini okuyorum. Hicr suresi 12. ayet. Kafirler kıyamette zaman zaman temenni ederler ki keşke vaktiyle kendileri de Müslüman olsalardı. Bu ayette Musa el-Eşari radıyallahu anh hazretlerinin rivayetine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Cehennemlikler cehenneme atılınca bir araya gelirler. Geliyorlar bir araya. Kafir olanlar kıble ehlinden bazılarını, yani Müslümanlardan bazılarını cehennemde görünce onlara aralarında şu konuşma geçer. Şimdi cehennemlikler bir bakıyorlar ki Müslüman da ya siz namaz kılıyordunuz, buraya geldiniz, neye geldi düştünüz siz buraya? Siz Müslüman değil misiniz? Evet Müslümanız. Müslümanız size fayda vermedi mi diyor. Dalga geçiyorlar onlar. Ki buraya beraber bizimle beraber atıldınız siz de. Hayır öyle değil. Biz günahkardık. Günahlarımızdan dolayı buraya atıldık biz. Hazreti Allah Müslüman olmanız fayda vermedi mi diyen kafirlere bakın şimdi. Bunu dediler ya Müslüman olmanız fayda vermedi mi diyen kafirler bu sözlerinden dolayı gadaplanıyor, kızıyor Allah ve cehennemde kıble ehlinden kim varsa çıkarılmalarını emredip hepsini cehennemden çıkarır. Yukarıda geçen ayette işte o an yani Müslümanların cehennemden çıktıklarını görüp pişman olan kafirlerin hali anlatılmaktadır. Kafirler temenni ederler ki Müslüman olsalardı. İşte Müslümanlar cehennemden çıkınca anladılar ki onlar orada ebedi kalmayacaklar. Bundan dolayı kafirler tekrar pişmanlık içinde kalıyor. Ondan sonra diyor ya, ya leyteni küntü turaba, keşke toprak olsaydık. Eyvah eyvah eyvah. Ama fayda vermiyor. 5 dakika oldu. Buraya girmeyelim. Şimdi burası uzun gider. Evet. Bugünkü teravih namazının sevabı dünyadan 16. gece bugün. Dünyadan ahire giderken, kıyamet gününde kabirden kalkarken la ilahe illallah diyerek kalkar. Düşünebiliyor musun? Ölürken la ilahe illallah, kabirken kalkarken de la ilahe illallah diyerek kalkar. Böylece Allah-u Teala kendisine cehennemden kurtuluş beraati ve cennete giriş beraati yazar. Tabi bunu şöyle anlayalım. Hiç namaz kılmıyor adam, teravih gelmiş, iyi güzel kılsın namazı ama bu müjdeler namaz kılmayanlar için değil. 5 vakit namazlarını kılıp sonra teravihe devam edenler bu müjdelere nail oluyor. Teravih, 5 vakit namaz kılmıyor, teravih terk etsin mi? Etmesin canım. Boynuna yük almasın bir daha. Tabii ki teravih de kılsın. Ama 5 vakit namazı kılmak şart. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.